Abla geçmiş olsun. Neler oldu?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ya biz yatıyorduk işte gece beş otuz altı sıralarında falan. Çok korktum. Eşime sordum ne oluyor diye. Dedi gök gürledi ama öyle bir ses değildi yani. Arkadaki binamızın duvarı yıkılmış. O şekilde bayağı bir korktuk.
Peki, evinizde hasar var mı sizin?
Hasar var mı?
Alt katta var, evet, alt katta var. Arkadaşın evinin camları falan kırılmış o şekilde.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Şu anda da polisler işte evi boşaltın, yarım saatiniz var, otele yerleştireceklermiş sanırım.
Boşaltıyorsunuz evi.
O yüzden önemli eşyalarımızı, kıyafetimizi aldık çıktık. Bu kadar.
Peki o olay olduğunda hissettiniz mi? Ses, gürültü oldu mu?
Tabii ki, tabii ki hissettik. Deprem olur gibi bayağı bir korktuk, hissettik. Havaya zıpladık yani, korkulmayacak gibi değildi.
Bir yaralanan olmadı ama değil mi?
O şekilde. Yok yok, olmadı.
Peki geçmiş olsun abla.
Olmadı.
İsim soy isim neydi?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nurten Taşçı.
Eyvallah Nurten abla.
Nurten abla geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.